Merhaba sevgili tarot severler, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda 16 Nisan 2022 Terazi Dolunayı'nın Oğlak Burcu'nun üzerindeki etkilerini görmek için burcun özelliklerine göre belirlenmiş dolunay özel sorularını tarot ile cevaplayacağız. Bizlere destek olmak isterseniz kanalımıza abone olabilir, bildirimlerinizi açabilirsiniz. Teşekkür ederiz. Açılımımıza başlıyoruz. Evet, bu terazi dolunayında hırslarınızı nasıl kontrollü bir şekilde kullanabilirsiniz diye birinci kartınıza soruyoruz. Bırakılması gereken hayatınızda vadesi dolmuş durumları geride bırakıp kendinizi yeni bir yola çıkmaya ikna etmeniz gerekiyor. Ve hırslarınızı da bu çıkacağınız yeni yolda yeni şeyler yapılandırmak için kullanmalısınız diyor kartınız. İkinci kartınıza yüzleşmek zorunda olduğunuz gerçeklerin neler olduğunu soruyoruz. Biraz duygularınızla yüzleşmeniz gerekiyor diyor kartınız. Fazla baskılıyor olabilirsiniz. İlahi sisteme güvenin, destekliyorsunuz, destekleniyorsunuz. Daha fazla duygularınızla tanışın diyor kartınız. Üçüncü kartınıza bunlarla nasıl bir şekilde yüzleşmelisiniz diyor. İlk olarak kendinize objektif olmalısınız. İkincisi de başka zihin yapılarını da yargılamadan onları anlayıp empati kurmalısınız diyor kartınız. Dördüncü kartınızda sizi kısıtlayan şeyin ne olduğunu soruyoruz. Aklınıza gelen fikirlerin üzerinde fazla düşünmeniz kararsızlığa düşmenize sebep oluyor diyor. Ve harekete geçmekte geç kalıyorsunuz ya da hiç harekete geçmiyorsunuz. Düşünme kısmı sizi kısıtlıyor olabilir diyor kartınız. Beşinci kartınızda bu terazi dolunayının aşk hayatınıza neler getireceğini soruyoruz. Aşk hayatınıza birlikte çalışabileceğiniz birini getirebilir bu dolunay size ya da iş hayatınızdan biri hayatınıza girebilir diyor. Eğer bir ilişkiniz varsa da partnerinizle beraber para fırsatları yakalayabilirsiniz. Aşkla çalışarak para kazanabileceğiniz fırsatlar size sunulabilir bu dolunayda diyor kartınız. Evet sevgili Oğlak burçları, size özel sorularla dolunay açılımınızı tamamladık. Umarız yararlı olmuştur ve sorularınızın cevaplarını alabilmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın.